Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akgöl, ülkemizdeki Suriyeli sığınmacıların muhtarlık seçimleri yapmaya başlamasını meclis gündemine taşıdı. İçişleri Bakanı Muammer Güler tarafından yazılı olarak yanıtlanması istemiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na yazılı bir soru önergesi sunan C H P Hatay Milletvekili Hasan Akgöl, son günlerde görsel ve yazılı medyada sık sık Suriyeli sığınmacıların muhtarlık için sandık başına gittiği ve muhtarlık seçimi gerçekleştirdikleri ya da bir başka kampta muhtarlık seçimi yapacaklarına ilişkin haberlere dikkati çekti. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akgöl, İçişleri Bakanı Muammer Güler tarafından yanıtlanması istemiyle meclise sunduğu önergede bir. Yanıt vereceğiniz tarih itibariyle ülkemizde kaç Suriyeli sığınmacı bulunmaktadır? Suriyeli sığınmacılar hangi illerimizdeki kamplarda kalmaktadırlar? Her il ve kamp için ayrı ayrı mevcutları kaçtır? iki. Kamplar dışında kiraladıkları evlerde, otellerde kalanların sayısı nedir? Kaç Suriyeli Suriye'deki iç çatışmaların başladığı günden bu yana ülkemizdeki hastanelerde tedavi görmüştür? üç. Ülkemizde kalan sığınmacıların barınma ve tedavi giderleri için bugüne kadar toplam kaç Türk lirası harcanmıştır? Yapılan harcamalar bütçenin hangi kaleminden karşılanmaktadır? dört. Ülkemizde bulunan Suriyeli sığınmacılara vatandaşlık hakkı verilmiş midir? Şayet verildiyse kaç Suriyeli sığınmacıya hangi gerekçeyle vatandaşlık verilmiştir? beş. Kamplarda kalan sığınmacılar hangi mevzuat çerçevesinde muhtarlık seçimleri yapmaktadırlar? Basında yer alan haberlerde her sandıkta bir başkan, seçmen kütüğü sorumlusu, tercüman ve güvenlik görevlisinin bulunacağı ifade edilmiştir. Bütün bu ifadeler gerçeği yansıtmakta mıdır? Şayet gerçek ise bu seçmen kütüklerini kim neye dayanarak hazırlamıştır? Bu sözde muhtarlara muhtarlık aylığı bağlamayı da düşünüyor musunuz sorularına yanıt aradı.